Evet arkadaşlar, öncelikle hepiniz Gözümün Nuru Galatasaray kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte farklı bir video çekeceğiz. Bildiğiniz üzere pazar günü Avrupa Şampiyonası bitti. İtalya, Signor Mancini eski bir dost şampiyon oldu. Ve biz bu Avrupa Şampiyonası döneminde özellikle Türkiye A milli takımımızda olduğu için Panini çıkartmalar koleksiyonunu tamamlamaya çalıştık. Kartlar biriktirdik. Sizleri bugün videoda defteri ne kadar doldurduğumuzu, hangi kartları aldığımızı göstermek istiyorum bu videoda. Videoya başlamadan önce küçük bir çekilişimiz var arkadaşlar. Elimde kalan on beş tane yakın kart var. üç ta aranızdan üç tane arkadaşımıza, üç tane takipçime beşer beşer bu kartlardan göndermek istiyorum. Mahmut Tekdemir var. üç, yani üç, üçer tane Mahmut Tekir var, Tekdemir var. üç arkadaşımızı bu şekilde göndereceğim. Bu şekilde. Çekiliş için yapmanız gereken tek şey yorumlar. Ne kadar yorum atabilirseniz yorum atabilirsiniz arkadaşlar. Sadece yorum atmak. Yorumlardan birini üç kişiyi çekilişle seçeceğim ve arkadaşlarımıza, arkadaşlarımıza bu kartları göndereceğim. Ve şimdi koleksiyonumuza geçelim. Evet arkadaşlar, birinci sayfada Euro iki bin yirminin kupası var. Ondan sonra ablemi var. Ondan sonra U E F A'nın Sign for an Equal Game yazısı var ve şampiyonlar yazıyor burada. bin dokuz yüz altmıştan iki bin yirmiye kadar ve buradaki isim İtalya oldu. Evet. Bu da şimdi A grubu. A grubunda İtalya, şöyle göstereyim. İtalya var biliyorsunuz. İsveç, Türkiye ve Galler bizim de arasında bulunduğumuz grup ama maalesef hayal kırıklığıyla bitti bizim için. Evet. İtalya'nın kadrosu şu şekilde. Gördüğünüz gibi Donnarumma kalede. İtalya'nın ablemi var. Burada hemen hemen tüm kartları topladık ama üç tane kart eksik kaldı. Nicola, Nicola Barella, Belotti ve Moise Kean. Ondan sonra ilk on birler İsveç'in ve İtalya'nın İtalya'nın ilk on birini tamamen doldurduk. Donnarumma'sından Chiesa'ya kadar. Namı değer Inzaghi bileceksinizdir. Maçı izleyenler hatırlayacaktır. Ondan sonra İsveç, Granit Xhaka, Shaqiri, Haris Seferovic ve İsveç'in kadrosu. Burada da hemen hemen her şeyi topladık arkadaşlar. Ablemi dahil ama Yann Sommer kalecisi, milli file bekçisi eksik kaldı. Evet, en önemli en önemli part Türkiye A milli takımımız bu şekilde doldurduk arkadaşlar ama maalesef yüzümüzü güldüremediler. Daha doğrusu hayal kırıklığıyla biten bir Avrupa Şampiyonası oldu bizim için. Türkiye ablemi, kalecilerden Mert Günok ve Uğurcan Çakır var.
Hepsini doldurduk yani Türkiye'de. Merih, Kaan Ayhan, Ozan Kabak, sağ tarafta da Burak Yılmaz, Yusuf Yazıcı, Hakan Çalhanoğlu. Bütün oyuncuları Türkiye'den topladık. Bu da ilk on bir. Türkiye'nin ilk on biri. Mert Günok'la başladı. Çünkü elemelerde bildiğiniz üzere Mert Günok'tu kalecimiz. Ondan sonra ön hatta Burak Yılmaz, Kenan Kahraman, Cengiz Ünder, Ozan Tufan, Mahmut Tekdemir, Hakan Çalhanoğlu. Bu şekilde devam ediyor. Evet, Galler. Galler milli takımında bir sadece bir kartımız eksik kaldı. Ondan sonra B grubuna geçiyoruz. B grubunda da gördüğünüz gibi dört takımın da takım fotoğrafını topladık. Belçika'dan. Belçika'dan bir eksik sadece Jeremy Doku var. Yoksa diğer tüm kadroyu toparlamış bulunuyoruz. Evet, ilk on birde burada eksikler var. Danimarka'nın ilk on birinde eksikler var arkadaşlar. Kaleci Schmeichel, Christensen, Eriksen ve Højbjerg eksik. Ama Belçika'nın ilk on biri tamam. Evet, Danimarka'yı da tamamen e, tamamladık. Kasper Schmeichel'ından tutun, Christensen'inden tutun, Eriksen'e kadar biliyorsunuz Eriksen kalp krizi geçirdi maç esnasında. Bizi çok korkutmuştu. Neyse ki şimdi sağlık durumu iyi. Finlandiya, o da turnuvaya renk kattı. İlk defa katıldı Avrupa Şampiyonası'na, şampiyonasına ama ilk Danimarka'yı ilk maçta bir sıfır yendiler. Kaleye buldukları ilk şut gol oldu. Evet, bu da ilk on birler Rusya ve Finlandiya'nın. Rusya takımını da tamamen doldurduk arkadaşlar. Amblemler, oyuncular hepsi tam. Evet, Avustur- şimdi C grubuna gelelim. Avusturya'nın, Kuzey Makedonya ve Ukrayna'nın ve Hollanda'nın olduğu C, C grubunda bütün takım fotoğraflarını topladık. Avusturya'da tamam. Sadece bir oyuncumuz eksik. Martin Hinder, Hinteregger. Onu tamamlayamadık. Ondan sonra ilk on bir Avusturya'nın ve Hollanda'nın, bu şekilde göstereyim sizlere. Donny van de Beek ve Frenkie de Jong orta saha tandemini eksik kaldı. Ama kadroyu burada tamamen tamamladık. Amblemli ile birlikte Hollanda milli takımını tamamladık arkadaşlar. Kuzey Makedonya, onlar da aslında turnuvaya renk kattı. Galibiyetle ayrılamadı ama Goran Pandev, yaşlı kurt, otuz yedi yaşında Kuzey Makedonya'nın ilk golünü attı Avrupa Şampiyonası'nda. Eski bir Fenerbahçeli futbolcu da var, Elif Elmas. Onlar da turnuvaya renk kattı. Elinden gelen mücadele yaptılar. Ama tabii kadro kalitesi düşük kaldı. İlk on birler de tamam burada. Ukrayna ve Kuzey Makedonya'nın Ukrayna. Onlar da hakikaten turnuvada iyi bir başarı elde ettiler. En iyi üçüncü arasından çıkıp Shevchenko önderliğinde onlar da turnuvada iyi futbol oynadı diyebiliriz. Bu şekilde devam ediyoruz. D grubuna geldik arkadaşlar. İngiltere, İskoçya, Çek Cumhuriyeti ve Hırvatistan'ın olduğu grup.
Hırvatistan'la başlıyoruz. Hırvatistan'da bütün futbolcuları topladık. Ablem dahil hiçbir eksik yok Hırvatistan'da. İlk on birler de tamam. Hırvatistan'ın Ivan Perisic'inden tutun Domagoj Vida'sına kadar hepsi var arkadaşlar. Çek Cumhuriyeti'nde de Patrick Schick. Burada Patrick Schick ilk on birde yok, kartını çıkarmamışlar ama turnuvada en Çek Cumhuriyeti'nin en göze çarpan futbolcusu Patrick Schick'ti. Evet, burada var. Adından da söz ettik. Çek Cumhuriyeti sayfası da tamamen dolu arkadaşlar. İngiltere It's coming home diyorlardı. Şampiyon olamadılar. Ama biz kartı hepsini doldurduk. Pickford'undan Sterling'ine kadar Jadon Sancho, Rashford, Harry Kane, Phil Foden, bütün kartları İngiltere'den toplayabildik. İlk on bir dahil İskoçya'dan Callum McGregor ve Scott McTominay eksik kaldı arkadaşlar. Ama burada ilk on biri topladık İskoçya'dan. Görüyorsunuz. Evet. E grubuna geçiyoruz. Polonya'nın, İspanya'nın, Slovakya ve İsveç, İsviçre'nin olduğu grup. Polonya Lewandowski ile birlikte onun önderliğinde mücadele verdiler. Doldurduk Polonya'yı. İlk on birler de dolu. Slovakya'nın ve Polonya'nın. Slovakya Marek Hamsik. Bu sene Türkiye Ligi'nde izleme fırsatı bulacağız. Bakalım Trabzon'u nereleri taşıyacak? Hep birlikte zamanla göreceğiz. İspanya bir tek Dani, Dani Carvajal eksik arkadaşlar. Yoksa tüm kadroyu tamamladık yani. Evet. Burada da Ansu Fati ve Morata eksik ilk on birler olarak. Evet, burada da bir kartımız eksik arkadaşlar. Victor Claesson. Evet, F grubuna geldik. Ölüm grubu diye adlandıran o grup işte. Fransa, Macaristan, Almanya, Portekiz. Macaristan ilk maçını, ilk iki maçını evinde oynadı. Fransa'ya berabere kaldı. Fransa'nın kadrosunu görüyorsunuz. Mbappe kritik bir penaltı kaçırmıştı. Martial, Antoine Griezmann. Ondan sonra şu şekilde de savunma hattı ve ablemi, Fransa'nın ablemi İsviçre'ye, İsveç bizim de grubumuzda olan İsveç'e elendiler. İki tane eksik var burada ilk on birde. Kingsley Coman ve Olivier Giroud ve Almanya milli takımı. Onlar da İngiltere iki sıfır mağlup olmuşlardı. Onların da ilk on biri tamam. Teknik direktör değişikliğine gidecekler. Hans Flick yeni teknik direktörleri oldu. Yıllar sonra teknik direktör değişikliğine gitti Almanya. Bu şekil arkadaşlar. Macaristan'da iki oyuncu eksik. David Siger ve Barnabas Bese eksik olan oyuncu. Attila Szalai, Fenerbahçeli, Fenerbahçelilerin stoperi.
Ve Portekiz ve Macaristan'ın ilk on biri arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Cristiano Ronaldo her zaman gibi yine gündem olmayı başardı. Gol kralı oldu, beş golle bir asist. Cristiano Ronaldo ilk çektiğimiz kartlardan biriydi. Part video birinci parti izlerseniz göreceksinizdir. Evet arkadaşlar, bu şekilde koleksiyonu tamamladık. Gördüğünüz gibi ufak tefek eksik, eksikler var. Bu kartlar da Coca-Cola kartları arkadaşlar. Bunlar sadece Coca-Cola şişelerinin arasından çıkıyor. Burada da Lukaku, Kovacic, Shaqiri, Thiago, Robert Lewandowski, Belotti, Cheryshev, Varane, Antoine Griezmann, Niklas Süle, Van Dijk, Macaristan'ın kaleci Gulacsi, David De Gea ve David Alaba ve bu kart Impossible Sticker diye geçiyor arkadaşlar. Bunlar da McDonald's'lardan alınıyor. Avrupa Şampiyonası başlandığı zaman çıkmıştı. Bu şekilde Avrupa Şampiyonası'nı tamamladık. Koleksiyonumuz bu şekilde. Dediğim gibi arkadaşlar, videonun sonuna geliyoruz. Küçük bir çekilişimiz var. Dediğim gibi elimde on beş tane artan e, çıkartmalar var. Aralarında üç tane Mahmut Tekdemir'in, üçünüzü de Mahmut Tekdemir kartını göndereceğim. Deniz Prey var, Nikolic, Jansson, Pavlenka, Linetti, Yuri Tielemans, Shaqiri, David Brooks, Christensen, Adem Lang, Arkadiusz Milik ve Haratin. Bu oyuncular var arkadaşlar elimde kalan. Bunları da çekilişle sizlere göndermek istiyorum. Dediğim gibi yorum, sadece yorum yapmanız yeter. İstediğiniz kadar yorum yapabilirsiniz. Yorumundan birini çekilişle üç arkadaşımızı seçeceğim ve bu çıkartmaları göndereceğim arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.